Merhaba arkadaşlar. Bugün size karnıyarık yapımını göstereceğim. Öncelikle e, alacalı patlıcanlarımızı alacalı soyuyoruz ve bir çizik atıyoruz. Gördüğünüz gibi çizikleri attım. Şurada arkadaşlar çiziği görüyor musunuz? Ve sonra şöyle tüpte kızartıyorum. Gördüğünüz gibi. E, bunları böyle kızarttıktan sonra e, iç harcını hazırlıyoruz. İç harcımız hazırladık. Biz e, iç harcımızı da gösterelim şöyle arkadaşlar. Kıyma, soğan, e, gerekli baharatlar, sarımsak, istediğiniz kadar tuz atabilirsiniz. Ve e, karnıyarık adından da anlaşılacağı üzere şöyle arkadaşlar, e, şu gördüğünüz yarıkları biz e, içine kıymamızı koyacağız. Dilerseniz kıymayı kavurup, dilerseniz de e, çiğ kıyma şöyle şu şekilde siz e, koyabilirsiniz. Aslında hani siz e, böyle çiğ olarak koyduğunuzda tadı daha lezzetli olur. Hani siz isterseniz kavurup da koyabilirsiniz, isterseniz de çiğ. Bir saat yakın, bir saate yakın e, fırında e, iki yüz derece, iki yüz altmış derecelik e, fırında pişirmeye bırakıyoruz. Alt üstü e, güzelce pişene kadar bekliyoruz. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. E, çeviriyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bunlar kızarıyor. Nar gibi böyle güzelce kızardıktan sonra onları alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kızarıyor bizim e, karne, karnıyarıklarımız. E, çok güzel olacak, şahane olacak. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli olur. Arkadaşlar e, biz kıymamızı kavurmaya karar verdik. E, kardeşim, bir tane kardeşim e, çiğ sevmiyormuş. Ondan dolayı biz kavuracağız arkadaşlar. Böyle kavuruyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok az bir yağla e, zaten kıymayı orta yağlı kıyma seçiyoruz. Hani çok yağlı da kıyma e, arkadaşlar kıymamızı bu şekilde kavuracağız. E, görüyorsunuz arkadaşlar şöyle e, bu şekilde arkadaşlar kıymamızı kavuruyoruz.
Bizim kedimiz de mırmır ediyor. Balkondan sesi geliyor. Kıymanın kokusunu duydu ya. <laughs> O da mırmır ediyor. Evet arkadaşlar, kıymamızı bu şekilde kavuracağız. beş dakika kavuruyoruz arkadaşlar. Şöyle kısık biraz ateşimizi artıralım. Biraz hızlandıralım bu işlemi. Ee, kıymamızın içinde neler var? Onları size tekrardan sayayım arkadaşlar. Bir soğan, ince ince kıyılmış soğan, dört diş sarımsak, yarım, bir tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber. Bunlarla e, şey karıştırıyoruz arkadaşlar. Kıymamız da orta yağlı, az yağlı kıyma tercih ediyoruz arkadaşlar. Çünkü çok yağlı da e, bazı sağlık problemleri neden olduğu için biz e, orta yağlı veya az kıymalı, az yağlı kıyma tercih ediyoruz. Evet arkadaşlar, kavurmaya devam ediyorum. beş dakika kavuracağız arkadaşlar. Kavurduktan sonra görüyorsunuz rengi değişti. Ee, yani beş dakika on dakika falan ateşinize bağlı. Hani az kısık ateşte on dakika kavuruyoruz arkadaşlar. Hızlı ateşte de beş dakika kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, rengi değişiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha kavuralım arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Biraz hafif daha rengini alsın. Biraz daha böyle biz kavurduk. Bazı arkadaşlar e, çiğ seçiyor. Hani çiğ koyuyor. Çiğ de çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. E, kardeşim çiğ sevmiyor. Kızarmış seviyor. Ondan dolayı kızarttık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, rengi değişti. beş dakika kadar kavuruyorum. Arkadaşlar şimdi biz karnıyarıklarımızın içini dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karnıyarığımız bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. İçindeki o çizi açıp e, kıymamızı, gördüğünüz kavrulmuş kıymamız soğudu arkadaşlar. Ilık olarak biz bunu yerleştiriyoruz ve onu sonra sosunu koyup fırına vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sosu için e, bir su bardağı kaynar suyumuzu içine koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar evet, kaynar suyumuzu koyduktan sonra şöyle karnıyarığın üzerine koyuyoruz. Gezdiriyoruz. Ellerimle. Şöyle koyduktan sonra bunu önceden ısıttığımız şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar karnıyarığımız pişiyor. Görüyorsunuz. Ee, bu şekilde piştikten sonra e, şu an otuz beş dakika kalmış arkadaşlar. otuz beş dakika sonra bunu kapatıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz karnıyarığımız pişti. Fırından çıkardık. Nar gibi kızardı. Bunu e, şimdi servis tabağına alacağım. Arkadaşlar karnıyarığımız hazır. Servis tabağına aldık. Denemenizi tavsiye ederim. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.